Aha aha. Aha aha. Günaydın. Hiç fake yapamayacağım. Vallahi aslında yeni uyanmadım tabii ki de. Atlet de uyur mu? Üşütürüm bu havada. Melik Kopuz Evil Incorporated. Bu sabah kalktım. Videoya başlamak için aklıma gelmedi. Çıktım direkt Kadir'le börek yedim. O sahneleri pıt koyayım. Afiyet olsun.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Hadi artık karakterden çık rolden. Wow, çok farklı bir şey yiyoruz. Değil mi Kadir?
Tabii canım, ilk defa
Ben bir kıymalı, Kadir neydi? Yarım patates.
Ben sabahları avokado yiyorum zaten.
Avokado tostumuz olmazsa olmaz. Patates.
Yarım peynir.
Yarım peynir, ben bir kıyma. Benim kıyma sevdası. Afiyet bal şeker.
Kıyma sevdim. <laughs>
Kıyma sevdası. Kıyma seviyorsun. <laughs> Arkadaşlar Kadir'le birlikte kala kala artık Kadir'in aksanını alıyorum. Kıyma sever misin? Misin yok, soru ekleri yok. Tam öğrenci. Sonra geri geldim yurda kamerayı almaya ve şimdi size yeni uyanmış numarası yaptım. Günaydın. Neyse hemen hazırlanalım. Kadir beni bekliyor aşağıda, okula gideceğiz. Neden gideceğimiz, ne olacağını anlatacağım hemen yolda. Hiç vakit kaybedemem, kombin şey yapmakla hemen kombin mombin onları anlatırım okulda neler giydim. Hadi çıkalım.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. It's a story from A to Z. You wanna get with me? You gotta listen carefully. We got M in the place.
10 dakika için geldik okula. 10 dakika. Projemizi yapmıştık. Projeyi gösterdik. Üniversite böyle bir yer arkadaşlar. 10 dakikalığına geldik okula yani. Zaten sabahki dersler yoktu. Bir tanesi iptal oldu. Diğerini biz astık. <laughs> Diğerini biz iptal ettik. Bakın projeyi de göstereyim size. Ne yaptık biliyor musunuz? Kampanya yaptık. Coca-Cola'yla Aquaman birlikteliği yaptık. Aquaman'in filmi çıkıyor ya. Bakın ben göstereyim size fotoğrafları. Yapay zekaya yaptırdım bunu işte. Kola içiyor güya Aquaman, üstüne kola logosu koydum böyle falan. Çok güzel oldu. Sonra küçük çocuklar için güya kola tasarladım böyle. Bunu da yapay zekaya yaptırdım. Yapay zeka mükemmel bir şey. Bak ChatGPT zaten ödevlerimi yapıyor. Bu diğer neydi bu yapay zeka kullandığım? O da şimdi bu fotoğrafları yaptı bana. Vallahi var ya. <laughs> Şimdi okulda TikTok çekmek istiyorum. <laughs> Şu şey dansı var ya. See You Again dansı. Onu çekmek istiyorum. Neyi nereden? H&M, pantolon Bershka, Lacoste, Lacoste 5 lira. Kabanım da Zara. Şu şey dansını yapacaktım ya. Var ya.
Çok güzel bir dans, çok eğlenceliydi. Bayağı 500 kere çekmiş olabilirim. Hava çok güzel bugün. Güneşten de anlayacağınız üzere. Mesela böyle üstünde bununla üşümedim. Okulda egzoz sesi kesilmiyor. Maltepe'nin çarşısına ineceğiz bugün çünkü şey... Dur orada durakta insanlar var. Konuşayım öyle geçeceğim. Neydi? Mikrofon aldım ya ben. Instagram'a attım biliyorsunuz. Instagram'da bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle ufak çok tatlı mikrofon aldım. Onun için kamerada çalışmamız için bir tane dönüştürücü kablo almam lazım. Onu alacağız. Yeşil kafalı geldi arkadaşlar. Express. Let's go. Hadi Kadir dülülüm desen de duyacağız, tamam mı kameradan?
Dülülü.
Hayır, basarken.
Basarken dülülü.
İşleminiz yapılıyor ne lan? De. Ha, dülülüm. O dönüştürücü tüm telefonculara sorduk, hiçbiri yok diyor. Elektronikçiye gitmemiz gerekiyormuş. Mikrofon yanımda bu arada. Eğer bulursak direkt takacağım, sizle konuşacağım dışarıda mikrofonu. Hatta röportaj yaparız biriyle. Ses deneme. Azıcık öteye git. Evet arkadaşlar, oldu kameramız. Mikrofonumuz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Sonunda bulduk şükür yarabbi.
Şimdi caddeye geçiyoruz. Caddede bunu röportaj yapsak mı? <laughs> Sonraki şeyim ben.
Ne soracağız?
Acun Ilıcalı benim sonraki. Herkese böyle röportaj yapacağım. Dünyayı gezeceğiz bu mikrofonla. Yeter bu kadar eğlence. Hadi videoya geçelim. Çok gerici, gülme. Al kamerayı döndür. Çok gerici arkadaşlar. Sen düzgün tut. Arkadaşlar dünyanın en uyduruk mikrofonunu almışım. Baksana cızırtı geliyor. Ben 2000'lere geri döndüm yani. Bu ne böyle? Ama telefona yapınca böyle olmuyordu ya. Laptopta mı bozukluk var acaba benim? Evet ya. Anneanne kazıklamışlar beni. Ablamın laptopunda cızırtı yok. Benimkinde var. Is this the thanks that I get for...
Yürü git bana Muhsin'i bul, adamın canını sıkma burada.
Zaten kimse kabul etmiyordu röportaj yapmayı. Sadece red yediğim bir çekim. Sadece mikrofon uzatıp herkes doluyum diyordu. Zaten Bağdat Caddesi'nde de röportaja insan ne bulacağım. En sona bir kızlar vardı, durmuştular. Bir tanesi beni TikTok'tan tanımıştı zaten. Onlara sevgiler buradan, teşekkürler. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi röportaja insan bulduk. Çok heyecanlıyız. Ben çok heyecanlıyım.
Biz çok heyecanlıyız.
Evet, önceki ilk soru, isminiz nedir?
Evet.
Alalım. İsminiz nedir?
Ece, Tuana, Ece.
Aa, çok iyiymiş. İkiniz de iki Ece arasındasın sen. Orada Tuana.
Aha, çok komik gerizekalı.
<laughs> Daha sonracıma beni ne kadar çok seviyorsunuz?
Çok. Ben de çok takip ediyorum zaten. Her videonu izliyorum.
Oha, o kadar takip ediyor musun beni sen?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada bunu mu yaptırdın sen?
İyi ki varsın sen de. Aha, burnumu yaptırmıştım, evet, ameliyat oldum.
Çok iyiymiş, güzelmiş.
Sağ ol. Evet, teşekkür ederim.
Zaten ben hepsini izlerim.
İyi ki varsın. Bu arada şaka maka yeter bu kadar saçmalık. Bu arkadaşlar teşekkür ediyorum. Tek röportajı kabul eden onlardılar. Bay bay, görüşürüz yaptılar bize. Sonra biz bir yere oturduk Kadir'le. O sıra ben baktım, aa kızlarla olan videoda ses yok falan diye üzüldük böyle. Haberimiz yok ki. Aha, hepsi hiçbiri de yok yani. Ben şimdi fark ettim olmadıklarını. Arkadaşlar ağlayacağım şu an. Ses yok.
Ya demek ki bugün kısmetimizdeymiş.
Nasip nasip değil nasip.
Aynen.
Arkadaşlar biz röportaj olayını atlatana kadar unuttuk çekmeyi. Godiva'dayız bu arada. Burası çok güzel çikolatacı. Sıcak çikolata aldık. Zaten sıcak çikolata için buraya oturduk. Geçenlerde hatırlıyor musun? Biz bir story atmıştım ben. Şey izlemiştik. Evde tek başına. O zaman sıcak çikolata aldık. Espresso Lab'ini denedik. Beğenmedik. Toz tadı çok geliyordu. Büyük ihtimalle suyla yapıyorlar. Sonra biz Kadir'le caddedeyken ben dedim ki Kadir, Godiva var ya çikolatacıda, oranın sıcak çikolatası çok güzel olur diye kesin. Geldik, harbiden de çok güzeldi. Bir fotoğraf şu var elinde. Bitmiş hallerini gösterebilirim size. Tada. Çok lezzetliydi ama. Kadir'in de bitti. <laughs> Sıcak çikolataya da 9,2 veriyorum. Kadir sen kaç puanlar veriyorsun?
9.
10'da durduran şey ne oldu seni 10 vermekle?
Belki daha iyisi vardır.
Ha, doğru. Arkadaşlar buranın tuvalet şaka mıdır? Bakın şimdi. Okey, bu zaten el dezenfektanı. Bam! Bu bildiğin limonlu çok güzel. Bak, cleansing el sabunu böyle. Bu losyon yazıyor. Krem gibiydi zaten. Büyük ihtimalle bunu sürdükten sonra ellerimi yıkamamam lazımdı ama olsun, böyle güzel hissettiriyor, böyle kremli gibi. Peçetesi de var. Tuvalet kağıdı da var. Çok güzel tuvalet. En iyi tuvalet deneyimlerimden biriydi. Hala kokuyor böyle. Oh. Biri bekliyor galiba kapıda. O yüzden çok sessiz konuşuyorum. Hadi görüşürüz. Uuu. Kadir sıcak çikolata tahmin et kaç?
90 en fazla diyebilirim.
Kafa sallıyorum sana. Arttır.
105. Oha lan, bir sıcak çikolata ne kadar olur?
Hazır mısın? 155. Ben puanımı düşürüyorum. Ben sıcak çikolataya 7,4 veriyorum. Fiyat gereksiz pahalı.
Tamam o zaman ben de 8'e düşüreyim ya. 8.
Belçika çikolatası diye bastılar bu kadar. Buna bu kadar para vereceğim, gidelim tatlı yerim adam akıllı lan. Aa dur, böyle bir şey de var ama. İkinci sıcak çikolata %25 indirimle.
Hadi bunun böyle olduğu için de yanına fok emojisi hediye ediyorum. Benim puanın yanına. Sen ne yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapamam.
Yalnız tükettiğimi düşünürsem yine puanımdan vazgeçmiyorum ben. Arkadaşlar bakın, ben size şu an ucuz, orta pahalı sıcak çikolata yapabilirim. Kahve dünyasında 75 TL idi. Ama bildiğin tost tadı geliyor. Suyla yapmışlar büyük ihtimalle. Galeria Vitavien. Vitavien'de içmiştim ben. 90 liraydı. Yani burası da 155. Benim kesinlikle seçeneğim Vitavien. Yani hiç değmez o kadar 60 kaç 60 aradaki fiyat farkına ben halkla ilişkilerciyim, bana matematiği yaptırmayın. Ama çikolatası çok lezzetli buranın. Süper Step'e geldik. Bakmaya öylesine. Bakın şuna çok Kadir böyle yaptı. Aa ben. Kamera nerede? Ha şurada ortada.
3, 6 tane ben.
6 tane Kadir. Kadir'in birden fazla kendini bulunca direkt halaya girmesi. <laughs> Tamam dur bekle. Dur dur bekle tekrar tekrar. <laughs> Yapsana. Çal Kadir. Efsane. O Helena Bonham var burada. Ben çok seviyorum. Bu kadın çok iyi oyuncu.
Evet.
Arkadaşlar gelin. Şurası var ya şu an full dolu. <laughs> Faydaları.
Boşaltsana be.
Dur boşalt. Ama çöpün içine.
<laughs> Oha! Şuraya bak.
Doğru. Ben öyle. Şunun hoparlör nerede? Dur kalacağım. Hoparlörü öğrenmek istiyorum. Acaba içinden mi geliyor? Ötüyor, tamam gittim. 10 cars train. Şimdi the will stop at the end of the platform. Dear passengers, please give priority to landing passengers. Benim bir senelik İstanbul tecrübesi. Son günlerde hava çok güzel. Çok güzel. Önümüzdeki hafta güzel olacakmış ve ay çok güzel. Baksanıza, inşallah kamerayla güzel çekebilirim. Çok parlak. İnşallah çekebiliyorumdur. Yıldızlar da gözüküyor ama kesin çekemem yıldızları.
Tabii şeyde varmış galiba ya.
Bakın azıcık gözüküyor büyük ayı. Bu video yılbaşından önceki bu senenin son videosu. Aa evet. 2023 güzel bir seneydi benim için. Çünkü YouTube'daki ilk senemi doldurdum. Aa, ışık yeşilmiş bize. Bu videoyu izleyen herkes inşallah gönlünden geçtiği gibi hayırlısıyla mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl daha geçirir. 2024. Acaba şu, yani 2024'te şu 2027 falan o zamanlarda ben YouTube çekeceğim mi acaba? Çekecek olsam kaç abone olacağım acaba? İnşallah o zamanlarda değerlerimi kaybetmeden istediğim şekilde hedeflerime başarıyor olurumdur. Türkçe öğrenmelik 2024'te. Kitap okumayı arttırmak istiyorum bu yıl. Hadi size vision board falan yapıyorlar ya. 2024 hedeflerimden bazılarını söyleyeyim. Kitap okumayı arttırmak <laughs> istiyorum bu yıl. 1984'ü bitirme hedef ilk. YouTube'u bırakmamak istiyorum. Hatta mümkünse daha çeşitlendirmek, arttırmak istiyorum. Minibüse binsem mi? Yok ya, hava güzel. Biraz fazla yürüyeceğim ama olsun. Hava güzel olunca böyle yürüyesim geliyor yurda. Umarım siz de hedeflerinizi gerçekleştirirsiniz aklınızda bulunan. Neyse arkadaşlar öyle. Biz çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı. Kendinize çok iyi bakın. Seneye görüşürüz. Bay bay.